Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta belediye binası 13 olan köyümüze devam edeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzda artık Kraliyet Şampiyonu son seviye yani 20. seviyeye basacağım. Böylelikle Kraliyet Şampiyonu son seviyeyi uğurlamış olacağız. Hemen vakit kaybetmeden basmak istiyorum fakat önce ganimeti biraz harcamak istiyorum. Çünkü en yakın inşaatçıya daha 3 gün var. Ganimet boşa gitmesin. Elimizdeki bütün ganimeti önce bir kullanmak istiyorum. Şuradan hemen duvara basayım. Şurayı bir... Daha sonra arkadaşlar şurada bir tane daha var. Basamadım büyük koruyucudan bir türlü. Tekrardan basıyorum. Biraz da iksir var. İksirde de şuradaki hemen birkaç duvarı daha basayım. Bir tane altın rünü kullanmak istiyorum. Şunu hemen bir kullanayım. Şu anda hemen 18 milyon altınımızı doldurdu. Acaba diyorum 5 milyonluk yerine 3 tane 6 milyonluk bassak daha iyi olmaz mı? Ama şurada da mı var? Neyse ya, yine 5 milyonluk duvardan basalım. Çünkü klan kalemize de biraz ganimet varmış. Tekrardan şunu da bir hemen toplayayım. 6 milyon 6 milyon. Bu sefer bence ilk kez 13. seviyeyi duvarı 14. seviyeye basacağım arkadaşlar. İlk defa yapıyorum bunu. Daha önce hiç 14. seviye duvarımız yok bu arada. İlk kez basıyorum, tekrardan söylüyorum. 14. seviyeye 6 milyon altına basalım. Şurada bir dakika 6 milyon iksire basalım. Böylelikle hem altını hem de iksiri bitirmiş olduk. Büyük koruyucumuz 48. seviyede arkadaşlar. Son 2 seviyesi kaldı. Bu da 50'ye az kaldı. Onu kahramanlar kitabı olduğu zaman basacağım. Şimdi Kraliyet Şampiyonun 270.000 kare iksire 7 gün 12 saat sürecek olan bir yolculuğa gönderdik. Kraliyet şampiyonumuzu son seviyeye basmış olduk arkadaşlar. Gerçekten iyi oldu. Şurada biraz da kare iksiri birikmiş. Bunu da bir toplayayım. Gayet iyi oldu. Hemen arkadaşlar saldırıya çıkacağım. Şuradan bir eğitim iksiri kullanayım. Sizlerle beraber saldırı yapalım. Biraz ganimet kasalım. Ve kraliyet şampiyonumuz yok şu anda. 3 tane kahramanımız var. Onu da hatırlatmış olayım. Yine 2 yıldız alacak şekilde saldırmaya çalışıyorum. Umarım 2 yıldız olur. Bugünlerde hep tekte kalıyor. Pek iyi saldıramıyorum ama umarım 2 yıldız olur burası. Şöyle bir dondurma büyüsü atayım. Avcı taktik uçağına ve hava patlatıcıya gelecek şekilde. Tam şurada bir de dondurma büyüsü atayım. Elektro ve kaya saçar kapsayacak şekilde ama şurada hava savunmasına kapsatamadım.
Şöyle bir öfke büyüsü daha. Büyük koruyucunun yeteneğini basayım çünkü elektroların canı çok az kaldı. Şuraya bir dondurma büyüsü. Okçu kraliçe hava savunması kapsayacak şekilde yine. Şöyle bir dondurma büyüsü daha. Belediye binasını üzerine attım. Gayet iyi arkadaşlar. Şu an 2 yıldız oldu. Şimdi ise yüzde arttırmaya bakalım. Nerede elektro var? Şurada 2 tane kalmış ama birazcık canları az kalmış gerçekten de. Vuramadılar. Öfke büyüsünü boşaltmış olduk. Keşke şuradaki elektro yazsaydım. Bu daha mantıklı olacaktı galiba. %80 olmadı. %79'a kaldı. Yine fena değil yüzdemiz. Bakalım kaç kupa gelecek. 25 kupa geldi. Güzel. Hemen tekrardan şöyle ordumuzu basalım. Kuşatma makinemizi basalım. Arkadaşlar kahramanlarımız canlansın. Ben bir istek atayım. Hemen ikinci saldırıya çıkalım. Evet arkadaşlar, hemen ikinci saldırıya çıkalım. Bu sefer klan kalemizde ejder atılmış. Olsun, hemen saldırıya çıkalım. Açıkçası bu tür düzenlere saldırmayı sevmiyorum. Çünkü şu tarafta çok fazla tuzak çıkıyor. Ve elektrolar maalesef fazla dayanamıyor. Hatta iki balon atarak deneyelim bakın. Güzel, aslında tuzakların büyük çoğunluğu balonlara çarptı. O yüzden şu taraftan saldırmamda bir sakınca yok bence. Savunma olarak tazı çıktı. Ve buz golemi çıktı. Bir dondurma büyüsü daha. Bir öfke büyüsü. Hadi belediye binasına vurmaya başlayın. Büyük koruyucunun yeteneğini bastım arkadaşlar. Yalnız biraz erken bastım galiba. Güzel. Erken basmamışız. Tam zamanında basmışız. Bu iyi oldu. Hemen bir öfke büyüsü daha. Şimdi iki yıldıza doğru gidelim. Barbar Kıran yeteneğini bastım. Kaya balonu çıktığı zaman öfke büyüsü onu atmayı düşünüyorum. Çünkü fazla bir askerimiz kalmadı burada. Bir öfke büyüsü. Şuradaki hava savunmasına bassam aynı hava savunması atmam mantıklı olacak. 2 yıldız olur mu olmaz mı gerçekten kararsızım. Ama olur bence ya. Çünkü okçu kraliçe daha yeteneği falan basmadık. Rahat olması lazım 2 yıldız. Şimdi yeteneğini bastım. %60'a doğru gidiyor. %60 olur mu tabii ki emin değilim.
Güzel arkadaşlar, %60, 61 olur mu? Oldu, gayet iyi. Hatta %62 oldu. Saldırıyı bitireceğim çünkü okçular artık daha fazla ilerleyemez. 300.000 altın, 600.000 iksir ve 7000 kadar kara iksir. Gayet güzel. Şimdi tekrardan şöyle hemen basayım. Hemen arkadaşlar ben bir istek atayım yine. Kahramanlarımız canlansın. 3. saldırıya çıkacağım hemen. Evet arkadaşlar, son saldırıya da çıkalım artık. Yine aslında deminki düzene benziyor. Bakalım isterseniz yine şurada büyük ihtimal tuzaklar falan vardır. Test de çıktı, tuzak da çıktı aynen. Nasıl sarsak şöyle birkaç tane şöyle bırakalım. Şöyle yine kesin olarak 2 yıldız alabilecek şekilde saldırmaya çalışıyorum. Şöyle bir dondurma büyüsü atalım. Şuraya da bir dondurma büyüsü atalım. Şöyle bir öfke büyüsü. Büyük koruyucunun yeteneğini bastım. Şuraya bir öfke büyüsü daha. Şuraya bir dondurma büyüsü atalım. Avcı taktiğe de şöyle bir dondurma büyüsü. Son bir tane öfke büyümüz kaldı. Bunu da şuraya atayım. Burası yine %50'ye ulaşıp ulaşmama konusunda çok kararsızım. Kritik yani, ulaşmaya da bilir. %42. %45, %46. Yani şu Elektro ve Barbakra'nın aldığı yere bağlı. 48, 49, hadi 50 olur mu? Çok güzel arkadaşlar. Ucu ucuna %50'yi geçtik. %51'de kaldı. Bu da zaten son saldırımızdı. Çünkü başka saldırı hakkım yok şu anda. Hatta hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda bütün saldırı yaptım. Çünkü ben videoya başlamadan da bayağı bir saldırı yapmıştım. Son 3 saldırıyı da sizlerle beraber yaptım. Şöyle yine 2 milyon 600 bin kadar altın ve 1 milyon 400 bin kadar iksir kasmışız. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kraliyet şampiyonunu bastım. Son seviyeye yolcu ettik. Yani artık kraliyet şampiyonumuz bittiği zaman rahat rahat saldırılarımızı yapabileceğiz. Onun dışında büyük koruyucumuzun dediğim gibi yine son 2 seviyesi kaldı. Bunu kahramanlar kitabıyla basacağım mümkün olduğunca. Çünkü elektro ejderha saldırısı yaparken büyük koruyucu aşırı derecede lazım oluyor. Onun dışında şurada da bayağı bir duvar bastık. Şurada 2 tane duvar kalmış. Bunlar hep normalde beyaz renkliydi. Bakarsanız sadece 2 tane beyaz kalmış. Diğerleri hep 13. seviye duvar olmuş. Şuraya doğru yaklaşıyoruz. Buradaki duvarda da bastığımız zaman 14. seviye duvarları basmaya başlayacağız. Ve ilk defa şurada 14. seviye duvar bastım arkadaşlar. Bunu ilk kez bu videoda yaptım. Daha önce hiç 14. seviye duvarımız yoktu dediğim gibi.
Şöyle bir inşaat üstüne de bakmak istiyorum. Çünkü uzun zamandır inşaat üstünde size göstermedim. Son 11 duvarımız kaldı. Hatta 4 milyon altın yine olmuş. Şurayı bir tekrardan basayım sizle beraber. 9. seviye olsun. Son 10 duvarımız kaldı arkadaşlar. Bu son 10 duvarı da bastığımız zaman inşaatçı üssümüz bitmiş olacak. Şunu da hızlandırayım. Savaş saldırı hakkımız daha 1 saat 20 dakika varmış. O yüzden şimdi saldıramayacağım. Bu köyümüze full'e yaklaştı yani, bitmek üzere. Son 10 duvar dediğim gibi. Arkadaşlar şuradan da bir klan ligi madalyamız baya var. Şimdiden şöyle bir almak istiyorum. Kahramanlar çekicini alayım bulunsun. İnşaat çekicini alsam mı almasam mı kararsızım. Alsam da olur almasam ama yok ya, gerek yok şimdilik. Kahramanlar çekicini alalım, bu benim için yeterli. Şöyle 2000 kadar lig madalyası var. Şöyle bir yer açmış olduk yani. İyi oldu. Arkadaşlar dediğim gibi bugün sizlerle beraber 3. kahramanımızda, hatta son gelen güncellemeyle gelen kahramanımızda son seviyeye bastık. Geriye sadece büyük koruyucu kaldı basılacak. Onu da zamanla basarız, son 2 seviyesi dediğim gibi. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bana destek için abone olursanız ve videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.